Makina Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi tarafından hazırlanan Makina Hangar Podcast başlıyor. Makina Hangar Podcast'in yeni bölümünden herkese merhaba. Biliyorsunuz Makine Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi tarafından hazırlanıyor Makina Hangar Podcast. İstanbul'da Kartal'dayız. Makina Hangar Podcast stüdyosundayız ve şu anda aslında robotik otomasyon günleri kapsamında bu yayını gerçekleştiriyoruz. Ve bu yayını gerçekleştirirken de bu organizasyonun önemli isimlerinden birini konuk ediyorum. Yine robotiği konuşacağız tabii ki. Sanayinin dönüşümü temasıyla ilerlediğimiz bu yeni sezonda da bu çok çok önemli diye düşünüyorum. Konuğum Deutsche Messe Türkiye'nin teknoloji direktörü Murat Bayazıt. Doğru söyledim değil mi?
Doğrudur efendim.
<laughs> Soyad çünkü karıştırılıyor diye tahmin ediyorum.
<laughs> Doğrudur.
Hoş geldin Murat.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok çok iyiyiz. Sen nasılsın?
Gayet iyiyim. Teşekkürler davet için.
Rica ediyorum. Çok güzel geçiyor organizasyon ve tabii ki ENOSAD, Makine Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi ve Deutsche Messe İşbirliği ile yine bu sene ikincisini gerçekleştirdiğimiz güzel bir organizasyonda stüdyodayız.
Evet.
Nasıl geçti izlenimlerini almak istiyorum.
Şimdi şöyle çok heyecanlıyım bir kere. Neden heyecanlıyım? Şimdi biz bu organizasyon başlamadan önce belki 1000'den fazla insana ben telefon görüşmesi yaparak buraya geldiklerinde hangi ürünü ve çözümü aradıklarıyla ilgili görüşmeler gerçekleştirdim. Dolayısıyla gelen kitle aslında hem içerideki demo alanlarının hakkında bilgi sahibiydi hem de sponsorların ne gibi teknoloji sergileyeceklerini biliyorlardı. Onları öncesinden de sponsorlarla eşleştirdik. Dolayısıyla sponsorlar da hangi sektörlere kimlerin geleceğini biliyorlardı.
Evet.
Burası tam bir arı kovanı gibi oldu. Biraz da ben böyle mühendislerin kıraathanesi diyorum. Yani burada çok fazla konuyu masaya yatırabildikleri bir alan.
<laughs> Güzelmiş.
Ben çok keyifliyim. Nitelik çok iyi, kalite çok iyi. Belki de asıl önemli olan konu buraya gelen herkesin bilinçle bir çözüm aradığıyla ilgili geliyor olması. Bu bence mutluluk verici.
Evet, kesinlikle öyle. Bir de zaten konuklarımızla biz zaman zaman sohbet ettik ve ilk defa gelenlerin ortak söylediği şey, yani biz çok samimi bir ortam bulduk. Bir cep fuar gibi düşünebiliriz.
Evet.
Odaklı aradığımızı bulduk ve gereksiz konuşmalar yapmadan tak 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 her yeri de gezebilme şansını bulduk dediler.
Evet. Evet.
O açıdan da çok çok yararlı, faydalı olduğunu düşünüyorum. İkisi de aynı kelime oldu <laughs> ama olsun. Peki şimdi Makine Hangar'da biz bugün buradayız, stüdyodayız ama robotik konuşacağız.
Hı hı.
Ve robotik konusunda da görüyorum LinkedIn'de çok güzel paylaşımlar <laughs> yapıyorsunuz.
Sağ olun.
Belki biraz Türkiye'de ve dünyada endüstriyel robot pazarı ne durumda?
Hı hı. Hı hı.
Bunun perspektifinden bahsedebiliriz. Otomasyon pazarından bahsedebiliriz ki içinde bulunduğumuz Fuarın da ana konusu, evet.
Ana konusu. Şöyle diyebiliriz Aykut Bey. Şimdi birincisi, eğer otomasyon dünyasını konuşacaksak bunu 3 parçada ancak konuşabiliriz. Bir tanesi robotik otomasyon, bir tanesi fabrik otomasyon ve bir tanesi proses otomasyon. Makina Hangar, Makine Mühendisi Odası ve Enosat'la beraber biz burada 3 ayakta aslında otomasyonu işliyoruz. Ama endüstriyel otomasyon tek çatı altında düşünürsek dünyada 475 milyar dolarlık bir pazar aslında. Ve bu pazar geçen yıla göre, yani 2023 verilerine göre 2024 verileri %9 artışta. Aslında bu şu demek, otomasyon ciddi bir eğilim aşamasında ve büyüme aşamasında.
Evet.
Bu olduğu için onun alt kırılımları, yani dikey alandaki tüm sektörler de aslında büyüme trendine giriyor. Bazı sektörler %0.02 büyüyor, bazıları %2 büyüyor, bazıları daralıyor, bazıları büyüyor. Dolayısıyla 475 milyar dolarlık bir pazarın biz bugün 45 milyar dolarlık pastasını konuşuyoruz. O da robotik otomasyon çözümleri. Türkiye tarafına bakarsak da geçen sene 2024 yılında 360 milyon dolarlık Türkiye'de robot satışı gerçekleşmiş. Yani aslında yine otomasyonun içerisinde bir robot division var. Robot division içerisinde dünyasal ve Türkiye anlamında ikiye ayrılıyor. Dünyada 45 milyar dolarlık bir satış gerçekleşmiş. Türkiye'de ise 360 milyon dolarlık bir satış gerçekleşmiş 2024'te. Ama sizin sorduğunuz soruya tekrar geri geliyor olacağım. Robot dünyasına ışık tutacak olursak, Dünya Uluslararası Robotik Federasyonu her sene bir rapor yayınlar. Bu sene rapor yayınlandı 25 Eylül tarihinde. Bu rapor çok enteresan veriler içeriyor. Bir önceki yılın verilerini bize aktarıyor. Dilerseniz biraz kısaca onlardan bahsedeyim.
Olur tabii.
Rapor şunu söylüyor bize. Dünya yeni robot yatırımları gözünde %0.2 büyümüş. Ve dünyada 542 bin adet endüstriyel yeni robot kurulmuş 2024 yılında. Türkiye'ye baktığımızda ise 3514 yeni endüstriyel robot kurulmuş. Dolayısıyla pazar aslında her şekilde ilerliyor. Fakat Türkiye 2023 yılına göre %21 sektörde daralma söz konusu. 4500 robotlardan biz bu sene otomotivin durmasından dolayı 3514'e geriledik. Fakat küreselde ise %9'luk bir artış var robot pazarında. Gayri safi yurt içi hasılatımıza geliyorum. Stok robot sayılarımız Türkiye'de 10 yaş altı genç robotlar 28 bin adet robot fabrikalarda kullanılıyor. Dünyada ise 10 yaş altı genç robotlar ise 4.7 milyon robot fabrikalarda kullanılıyor. Bunun gayri safi yurt içi hasılası Türkiye nezdinde %14, dünya nezdinde ise %16. Yani aslında robotlar işimizi elimize almaktansa katma değeri daha fazla olan gayri safi yurt içi hasılası kişi başına daha fazla artan bir noktaya evrilmiş diyebiliriz. Özetle dünya endüstrisindeki robot tarafı büyüyor. Türkiye bu sene biraz daralma söz konusu geçirdi. Ama pazar otomasyonlaşmaya doğru ilerlediği için robot endüstrisi de bir şekilde alt sektörleri de birbirinden peşinden sürüklüyor. Pazar büyüdü aslında.
Peki bu daralmanın sebebi ne peki?
Birincisi otomotiv pazarının Türkiye'de duruyor olması.
Aslında dünyada otomotiv pazarı hızlı ilerliyor. Çünkü elektrikli araç üretimi, batarya araç üretimi çok fazla. Çin'de biliyorsunuz çok fazla otomobil üreticisi yeni yeni ortaya çıktı. Evet. Onların elektronik aksamlarını robotlar aslında yapıyor. O tarafta pazar büyürken Türkiye'de otomotivin biraz gerilemesi aslında yeni yatırımları da daralttı. %21 bir daralma söz konusu. Fakat Türkiye'de ilk defa, ilk defa metal ve makine sektörü en fazla robot yatırımı yapan birinci sektör oldu. Daha önce hep otomotiv önde koşardı. Elektrik elektronik sektörü önde koşardı.
Beyaz eşya belki.
Beyaz eşya önde koşardı ama bu sefer ilk defa metal ve makine birinci sıraya yerleşti. Otomotiv ikinci sırada, elektrik ve elektronik üçüncü sırada. Bu şu demek aslında Türkiye'deki hala farklı sektörlerin büyüme trendi içerisinde olduğunu bize gösteriyor. Otomotiv gerilese bile onun altından destekleyecek farklı yeni sektörler de ortaya çıkıyor. Dolayısıyla 800'e yakın robot Türkiye'de geçen sene 2024 yılında sadece metal ve makinede kuruldu. Bu daha önce olan bir şey değildi. Bu da o alanların daha gelişime açık olduğunu da bize aynı şekilde gösteriyor. Dördüncüsü ise iç lojistik ve depolama. Burada da çok ciddi bir artış var. Türkiye'de e-ticaret sektörü 3 trilyon TL'lik bir pazar. Şimdi çok büyük bir pazar. Pandemiden beri biliyorsunuz e-ticaret ciddi anlamda büyüme trendinde.
Evet.
Artık bir üretim hattına robot yatırımı yapılması o çalışanın ROI'lerini, costlarını düşürmek demek değil. Aslında daha hızlı üretim, daha sürdürülebilir sevkiyat, daha öngörülebilir rekabetçilik sağlamasına sebep oluyor. ROI'ler de değişti. Bir çalışanın yerine robot aldığınızda sadece maaşından tasarruf etmek için almıyorsunuz. Aslında daha rekabetçi olmak için robot alıyorsunuz. Bunlar da pandemiden sonra değişti. Dolayısıyla lojistik ve depolama da büyüme trendi içerisinde. Bu da Türkiye'de dördüncü sektör şu anda en fazla robot yatırım yapan. E-ticaret geliştikçe, e-ticaretin pazar büyüklüğü yükseldikçe oralardaki otonom sistemler de gelişiyor. Otonom sistemler geliştikçe robot pazarı da büyüyor. Robot pazarı da kendi içerisinde 9 ayrı kategori peşinden sürüklüyor. Sensör teknolojilerini bildiğiniz gibi, görüntü işleme teknoloji, yapay zekayı, dijital ikizi, o pazarları da aslında yeni robot büyütmüş oluyor.
Evet, görüntü işleme, yapay zeka.
Son bir veri. Türkiye'de 360 milyon dolarlık robot yatırımı yapıldı ama bunun sadece 100 milyon dolarlık olan kısmı endüstriyel robot. Kalanı ise mühendislik hizmetleri. Alt tedarikçilerin aslında rakam kazandıkları kısım. Dolayısıyla bir robot yatırımı yaptığınız andan itibaren kablolamasından sensörlemesine, PLC'sine yeni yatırımlar da yapmanız gerekiyor. Bu da o sektörleri de büyütüyor. Yani robot sektörü merkezde konumlandığında tüm sektörleri aslında büyütebiliyor.
Dünya üzerinde bir de insansız robotların da inanılmaz bir yükselişi var. İşte birçok marka insansız robotları bu yıl içerisinde de bayağı bir geliştirdi.
Evet.
Bu alanda Türkiye'deki yatırımlar ya da bakış açısı nasıl insansız robotlara?
Şimdi Türkiye'de yine dünyada olduğu gibi pek çok fabrika şu anda demo ve test etmek amaçlı insansız robot aldı. Arçelik LG Ercan Bey sahne aldı ve bir insansız robotun fabrikada nasıl şu anda Arçelik'te kullanıldığı ile ilgili use case'ler anlattı bize. Şu anda Türkiye'de kaç tane robot satıldı, insansız robot pazarı ile ilgili veri yok. Ama dünyadan isterseniz biraz örnek vereyim ki pazarın belki ne tarafa doğru gittiğini konuşuruz.
Evet.
2024 yılında sadece 12 tane insansız robot satılmış dünyada. Bu sene Ocak ayından Eylül ayına kadar 30 bin adet robot satılmış. İnsansız robot.
Evet, inanılmaz artmış.
12'den 30 bine geldik.
<laughs>
3 yıl sonra 162 bin adet olacağı öngörülüyor insansız robot pazarının. Şimdi 542 bin adet endüstriyel robot satılıyor her yıl dünyada. 2 sene sonra, 3 sene sonra 162 bin robot da insansız robot satılacak. Dolayısıyla pazar dengesi baştan aşağı değişecek. Yani elektrikli otomobil üreticileri nasıl konvansiyonel otomobil üreticileri için tehdit konumuna döndüyse ve onların değişmesini zorluyorsa, işte insansız robot üreticileri de geleneksel robot üreticileri pazarını tehdit eder veya dönüşüme zorlayan bir tarafa doğru evriltecek. Bu kaçınılmaz. 30 bin robotun 27 bin tanesi Çin'de kullanılıyor. Kalan 3 bin tanesi ise diğer ülkeler. Yani 118, 119 ülkeye parsellenmiş. Türkiye'de benim bildiğim 8 tane şu anda üretimde kullanılan insansız robot var. Belki sayılar devamlı artabiliyor, değişebilir ama son aldığım bilgi 8 adetti.
Evet.
Farklı olabilir, farklı yorumlanabilir. Ama umut ediyorum ki bu değişim ve dönüşüm aslında endüstriyel robot üreticileri de bir mesaj ve bir tetikleyici unsur olur. Belki onunla ilgili birazdan detaylarına gireriz.
Yapay zeka tarafında da inanılmaz bir yükselme var.
Evet.
Genelde işte özellikle sanayide farklı bir alanda kullanılıyor ama biz böyle içerik üreticiler tarafında da baktığımızda işte onun bir balon olduğu gibi söyleniyor ama gördüğüm kadarıyla sanayide yapay zekanın faydası çok çok büyük.
Evet.
Bu alanda ne gibi gelişmeler var?
Şöyle isterseniz bunu somutlaştıralım biraz. Bizi ekranların karşısında izleyen insanlar gözlerini kapatsa ve 1835 yılına geri dönse, Liverpool'dan Manchester'a giden bir tren yolculuğu yapıyor olsanız ve gözlerinizi açtınız. O dönemin insanların en büyük problemi neymiş biliyor musunuz? Bu tren hiçbir işe yaramayacak demişler. Tren hiçbir şey değiştirmeyecek demişler. O dünyanın ilk tren yolculuğu olan Liverpool-Manchester arasındaki trene binen insanlar bu bir şey değiştireceğine inanmamışlar ve bu sadece 5 yıl sürmüş. Şimdi geliyorum günümüze. İnsanlık tarihinin Fortune 500'e göre en 3 mucidini, icadını konuşacağız. Bir, aslında tekerleğin icadı.
Tekerlek icat edildikten sadece 300 sene sonra gerçek anlamda kullanılmaya başlanmış. 2. Yazının icadı, Sümerliler. İcat edildikten, taş tablet yazıları başladıktan sadece 500 sene sonra gerçekten yazı kullanılmaya başlanmış ve yapay zeka 3. sırada. Sadece 50 sene geçti şu anda. Yani ilk konuşulmaya başlandığından günümüze 50 senelik bir değişim ile 300 ve 500 yıllık değişimler arasında çok fark var. Bilim insanları şunu söylüyorlar. 2100 yılına geldiğimizde belki de çok ciddi anlamda AI'ın ne anlama geldiğini daha iyi anlıyor olacağız.
Hı hı.
Ama tabii ki yapay zeka işlerimizi kolaylaştırdı mı? İnanılmaz kolaylaştırdı. Hızlandırdı mı? İnanılmaz hızlandırdı. Bir çeviklik kattı mı? Kesinlikle öyle. Ama 20 yıl önce cep telefonlarımız yoktu kişisel olarak. Şimdi herkesin cep telefonu var. 20 yıl sonra her evde bir insansız robot olacağı öngörülüyor, biliyor musunuz? Yani 8 milyar adet insansız robot dünyada. İnanılmaz bir rakam.
Evet.
Ama göreceğiz çıktısını.
Ya 20 yılda gerçekten uzun bir süre gibi geliyor ama gerideki 20 yıla baktığımızda neler yaşadık, neleri gördük.
Çok yakın aslında.
Otonom araçlar geldi, cep telefonlarından sonra işte yani birçok şey geldi, yapay zeka geldi. Dolayısıyla 20 yılda bence de görebiliriz yani. Bu öngörü tutar diye düşünüyorum.
Dönüşüme şöyle bakın Aykut Bey. Gartner'ın bir raporu var. Statistica da aynı raporu yayınladı. Benzer bir rapor. 22 yıl önce mesleklerin, günümüzdeki mesleklerin %40'ı yokmuş. Sadece 22 sene önce, bakın 220 sene önce demiyorum.
Evet.
Buna katılır mısınız? Yani evet.
Katılıyorum. 2 sene önce de mesela prompt engineering diye bir meslek yoktu.
Evet. Evet. Evet.
Sadece 2 sene önce yani.
Ve bazı Avrupa üniversitelerinde Prompt Engineering isimli bir mühendislik dalı oluşturuldu. Sadece doğru kodlayabilmek işi.
Ya.
Dolayısıyla ben 22 sene önceye eserine bakıyorum, %40 işlerin olmayışı bence 5 sene sonra çok ciddi anlamda farklı işlerin yeniden hayatımıza giriyor olması demek aslında. Dolayısıyla işsiz de kalmayacağımıza göre AI bence bizi 2020 yılı Ekonomik Forum'un bir raporu vardı. Dünya Ekonomik Forum'un. Raporda biliyorsunuz iletişim becerilerine sahip, mühendislik değil ama iletişim becerilerine sahip mesleklerin gelecekte çok daha iyi konuma geleceğini söylemişlerdi. Çünkü pandemi bize şunu öğretti. İletişim ne kadar önemli. Bugün aynı rapor bize şunu söylüyor. İletişim becerilerine sahip olan her şeyin yerini makine alacak. Çünkü bir makineyle bir hesap makinesiyle rekabet edemezsiniz. 50 yıl önce hesap makinesi icat edildiğinde 3 basamaklı işlemi sizden daha hızlı çarpıyor. Sözel beceriler, öğretmenlik, felsefe, psikoloji, bu tarz iletişim becerilerini makineler bizden daha iyi yapacaklar.
Hı hı.
Matematiksel becerilerde ise, yaratıcılıkla ise insanoğlu da hala ilerliyor olacak. Dolayısıyla 5 yıl önceki rapor bize bambaşka bir çerçeve çizdi. 5 yıl sonra diyorlar ki artık sözel beceriler makine tarafından yapılacak. Çünkü 2022 yılında ChatGPT hayatımıza girdi biliyorsunuz. Sözel beceri kalmadı. Bugün sallantıda.
Evet.
Dolayısıyla cerrahlık hala devam edecek. El zanaatları hala devam edecek. Makineler çünkü o kadar aktif değiller bu konularda. Ben de öyle düşünüyorum bu arada. Yani makinelerin bizlerden sözel anlamda çok daha üst noktada olacağını ama mekaniksel becerilerin ise yine insanlar tarafından, yaratıcılık becerilerinin ise yine insanlar tarafından, hatta Isaac Asimov I, Robot kitabında bir makina Mona Lisa'yı çizebilir mi diyor.
Hı hı.
Diyorlar ki evet çizebilir, gelecekte çizecek. Sonra insanlar diyorlar ki nasıl çizecek yani Mona Lisa'yı? Benim diyor hatta robotlarım rüya bile görüyor diyor. 55-60 yıl önce Computer Vision anlatıyor. Görüntü işleme teknolojisini anlatıyor. Makinelerim diyor benim resim çekecek diyor gün üzeri. Fişini çektikten sonra diyor onları birleştirecek, yeni bir kompozisyon oluşturacak. Makinemin rüyası aslında. Dream Robot diye bir kitabı var. Bence makineler de artık o noktaya geldiler. Yani insanlardan daha yaratıcı noktaya gelebilirler mi? Bence gelebilirler. Çünkü artık hiçbir şey şaşırmıyor.
Karar verebiliyorlar zaten.
Kesinlikle.
Hı hı.
Kesinlikle. Bu noktadayız şu anda. AI de bizi aslında bu noktada değiştiriyor olacak.
Evet. Güzel bir sohbet oldu bence. Kısa sürede bayağı bir şey konuştuk. Belki son sözleri alabilirim. Ondan sonra da veda ederiz.
Ben robotik otomasyon çözümleri zirvemiz için ben burada ekosisteme katkı sağlayan aslında tüm herkese, tüm bileşenlere, sizler de dahil, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Çünkü bu kadar güzel bir ekosistemi ve bu kadar kompakt bir ekosistemi bir araya getirmek çok kıymetli. Son olarak ise Yuval Harari'nin, yani evrim teorisini ortaya atan, evrim kitabını yazan Yuval Harari'nin bir sözünü alıntılayacağım. O şunu söylemişti. Doğaya en hızlı adapte olan canlı makineler olabilir mi demişti.
Hı hı.
Sonra kitabında ise doğaya en hızlı adapte olan canlı insandır dedi. Ve geçen hafta bir konuşmasında düzeltti kendisini. Galiba de doğaya en hızlı adapte olan canlı ikincisi makine olacaktır dedi. Dolayısıyla insanlık <laughs> ve makina ileride çok ve çok konuşacağımız konu olacak. Teşekkür ederim.
Süper. Ben de teşekkür ederim. Güzel bir bölüm oldu. Tekrar buluşmak üzere.
Sağ olun.
Makina Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi tarafından hazırlanan Makina Hangar Podcast sona erdi.